Evet, iyi günler arkadaşlar. 9. sınıf sayı kümeleri tekrarı yapacağız burada. Yani okulda işlediğimiz kavramları hatırlatarak örnek sorularla bunları pekiştireceğiz. Böylelikle gerçel sayı aralıklarına geçmeden temelimizi biraz daha sağlamlaştırmış olacağız. Peki. Şimdi ilk önce dikkat ederseniz arkadaşlar şöyle kalemimi aldım. Bir kümeyi oluşturan nesnelere o kümenin elemanları denir. Tamam, bu bilgiyi aldık. Kümeler arkadaşlar A, B ve C gibi büyük harflerle gösterilir. Tamam. Bir X öğesi A kümesinin bir elemanı ise X elemanıdır A. Bakın dikkat ederseniz X elemanıdır A. Yani X'in burasında parantez vesaire ne bileyim farklı bir şey var mı? Yok. X direkt kendisini yazıyoruz. Elemanıdır A şeklinde gösteriliyor. Bir Y elemanı yani Y öğesi A kümesinin elemanı değilse de arkadaşlar bakın Y elemanı değil A şeklinde gösteriliyormuş. Zaten burada yazıyor. Sonrasında dikkat ederseniz A kümesinin eleman sayısı SA ile gösterilir. Tamam, bunu da aldık. Bu arada sesim biraz ince gelebilir. Biraz üşüttüğümden dolayı kusura bakmayın. Şimdi örneğimize bakacak olursak. A kümesini hatta ben şunu biraz daha büyütmek istiyorum. A kümesini vermiş arkadaşlar. A, B, A, C, D ve E şeklinde elemanları vermiş. Bunlardan kaç tanesi doğrudur demiş. Şimdi normal kalemi ben bir aldım. Şu şekilde. Arkadaşlar A'nın eleman sayısı diyor ki 4'tür. Doğru mu? Bakalım. Bakın 1, 2, şu bir bütün arkadaşlar 3, bu da bir bütün 4. Demek ki eleman sayısı 4'müş. Yani burası arkadaşlar doğru. Okey. Şunu biraz da inceltelim. Tamam. Sonra demiş ki arkadaşlar A elemanıdır A. Bakın şuradaki A'yı görüyorsunuz değil mi? Biz ne dedik? Bir küme şurada X elemanı A şeklinde direkt A elemanıdır A <clears throat> şeklinde yazılıyor. Demek ki bu da doğru. Zaten basit bir soru. Şimdi burada dikkat ederseniz arkadaşlar öğrencilerin en çok karıştırdığı kısım 3. madde. Yani şunu maviyle göstermek istiyorum. Şu madde. Bu madde arkadaşlar doğru mu değil mi? Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar burada parantez içinde verilmiş. Yani ben bunu dışarıya çıkardığım zaman A, C ve D eleman olarak olmuş olur. Şu şekilde gösterilir. Yani bu arkadaşlar tamamen yanlış. Mesela şuna baktığımız zaman demiş ki hocam A virgül E elemanı değildir A. Doğru mu? Doğru. Neden doğru biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar biz dedik ki elemanlar mesela A elemanı A işte şu şekilde E'nin sadece kendisi. Yani bunlar bu şekilde arkadaşlar kendileri olarak sadece gösterilir. Ama dikkat ederseniz A'yı almış, E'yi almış. iki tane yani farklı tane elemanı almış. Bunların yanına arkadaşlar ne getirmiş? Bakın süslü parantez getirmiş. O yüzden arkadaşlar bu ne olacak? Elemanı değil A olacak. Zaten adam da ne demiş? Elemanı değil demiş. Yani bu ne arkadaşlar? Doğru.
Dikkat ederseniz arkadaşlar E. Hocam burada neden parantez gelmiş? Bakın zaten parantez içinde verilmiş kümenin elemanı. O yüzden bu da doğru olmuş oluyor. Yani kaç tane arkadaşlar? 4 tane olmuş oldu. Evet. İkinci örneğimize bakalım. Bakın elemanları demiş 48 sayısını tam bölen pozitif tam sayılar kümesi olan eleman sayısını bulalım. Yani A diyelim mesela biz buna. Bana sorulan soru ne arkadaşlar? SA nedir? Şimdi arkadaşlar ben kendime şunu soruyorum. 48'i bölen sayılar nelerdir? Bakın 1, 2, 3, 4, 5 bölmez. 6, 8, 12. Başka ne var? 16 var. 24 var. Yani bir de 48 var. Doğru. Bakın ne yaptım? 48 sayısını tam bölen pozitif tam sayıları yazdım. Peki bunlar kaç tanedir dediğimiz zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Demek ki arkadaşlar buradan cevabım ne gelecek? SA 10 olmuş olacak. Geldik diğer bir kısma. Biz kümeleri nasıl göstereceğiz? 1. Liste yöntemiyle göstereceğiz. 2. Ortak özellik yöntemiyle. İlk önce liste yöntemine bakalım. Liste yöntemiyle küme gösterimine bakacak olursak arkadaşlar burada diyor ki kümenin elemanlarını sıra gözetilmeksizin. Bakın burası önemli. Sıra gözetilmeksizin. Hocam yani A, B, C mi yazsak C, B, A mı? Fark etmez arkadaşlar. İstediğim sırada yazabilirim. Tamam mı? Sonra süslü parantez şeklindeki küme parantezinin içine her birinin arasına bakın virgül koyularak yazılır. Kümede aynı elemanlar bir kez yazılır. Bakın bu da önemli. Öğrenci genelde karıştırıyor bunu. Mesela dikkat et, şöyle bir sayı verilmiş 8 basamaklı. Sayısının rakamlarının belirttiği bir A kümesini göster demiş. Şimdi bak adam ne yapmış? Mesela 0'ı yazmış. Okey. 4'ü yazmış. Okey. 5'i yazmış. Okey. Bakın 5'ten dikkat ederseniz 2 tane olmasına rağmen biz ne yaptık arkadaşlar? Bir tane yazdık. Gördünüz mü? 9'dan aynı şekilde bakın bir tane tek yazıyoruz. Aralarına virgül koyarak yapıyoruz ve bu şekilde de gösteriyoruz. Zaten basit bir şey. Bir kümenin liste yöntemiyle gösteriminde kümenin elemanlarının diziliş sırası önemli değil dedik. Her kümede sadece bir eleman yazılır dedik. Yani bu iki madde benim için önemli olmuş oldu. Peki şunu görelim. Bakın ders kitabımızda da bunları görüyoruz. Mesela hocam diyorsun ki bu ne anlama geliyor? İşte bakın burada bunu göreceğiz. Sayma sayıları arkadaşlar kümenin liste gösterimi, yani pozitif doğal sayılar 0 hariç 1, 2, 3, 4'ten başlıyor sonsuza kadar gidiyor. Biz bunu nasıl göstermişiz arkadaşlar? N artı olarak göstermişiz. Doğal sayılar kümesini zaten N ile gösteriyorduk. Doğru mu? Gördüğünüz gibi sıfırdan başlıyor. Sonsuza kadar gidiyor. Şimdi gelelim tam sayılar kümesini Z ile gösteriyoruz. Bakın Z şöyle gösterenler var. Şöyle gösterenler var. Yani Z olduğunu bilin yeter.
Burada arkadaşlar hem eksili sayılar, bakın eksi sonsuzdan geliyor. Eksi sonsuzdan geliyor. Nereye kadar arkadaşlar? Artı sonsuza kadar devam ediyor. Gördüğünüz gibi zaten. Şimdi pozitif tam sayılar kümesi adı üstünde pozitif, yani eksili sayı olmayacak. Arkadaşlar bunda ne gösteriyoruz? Bakın Z artı. Mesela soruda Z artı deyince aklıma ne gelecekmiş? 1, 2, 3 sonsuza kadar gidiyor. Peki Z'nin üstünde şöyle eksi varsa da negatif sayılar aklıma gelecek. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi sonsuza kadar gitmiş olacak. Peki. Bunu da gösterdik arkadaşlar. Şimdi ikinci özelliğim neydi? Ortak özellik. Şimdi bunu da anlattıktan sonra soru çözeceğim. Bir küme bütün elemanlarının sağladığı ortak özelliği belirten bir açık önermeden faydalanılarak gösterilebilir. Bu gösterimde kümenin elemanlarından her birini temsil eden X gibi bir harf seçilir. Elemanların sağlamış olduğu bu cümle yani küme X değişkenine bağlı olarak belirtilir. Yani buradaki mevzu şu. Diyor ki hocam diyor bir tane şöyle parantez açıyorsun diyor. Açtım. X'ten oluşmuş diyor. Tamam. Sonra şöyle bir çizgi atıyorsun. Tamam mı? Bu çizgi öyle ki demek arkadaşlar. Birazdan gene söyleyeceğim. Sonra ortak özelliği bu şekilde yazmış oluyorsun. Artık ne olmuş oluyor? Ortak özellikle göstermiş oluyorsun. Ya da iki nokta koyanlar da oluyor. Bakın çizgi veya iki nokta koyanlar. X değişkenine bağlı ifade biçiminde bunu gösteriyorsun. Mesela diyor ya burada çizgi sembolüne küme kurma sembolü denir ve öyle iki anlamına gelir. Mesela dikkat edin burada ortak özellik yöntemiyle mesela A'yı vermiş. Ne vermiş arkadaşlar? 2, 3, 5 ve 7. Şimdi diyorsun ki A hocam diyor X'ten oluşsun. Yani elemanları X olsun. Peki bu X nasıl olsun diyorsun, tamam mı? X virgül diyor mesela ne diyor? Diyor ki bir basamaklı asal sayı değil mi? Bakın çünkü 2, 3, 5, 7'nin ortak özelliği ne? Asal olması. Ortak özelliğimizi yazıyoruz, tamam. Veya bakın X asal sayı diyorsun. Hani bir basamaklı yerine bu sefer ne diyorsun? 1 ile 10 arasında bir aralık belirtmiş oluyorsun. Tamam. Şimdi mesela burada diyor ki bu kümeleri liste yöntemiyle yazalım diyor. <coughs> Pardon. Tamam yazalım. Mesela A parantezimi açtım. Liste yöntemi şu demek. Elemanlar arasına virgül koyarak tek tek yaz demek. Mesela ortak özellik yöntemiyle verilmiş. X öyle ki diyor ki X 5'ten küçük pozitif tam sayı. 5'ten küçük pozitif tam sayı nedir arkadaşlar? Bakın 4 var, 3 var, 2 var, 1 var. 0 yazabilir miyim? Hayır. Niye? Bakın pozitif demiş. O yüzden bunu kapıyorum. Gördünüz mü? Bu kadar. B'yi mesela yazmak istesem B demiş. Hocam ne kareden oluşsun? Tam kare. Ne demiş? Z'den oluşsun. Yani tam sayı olsun. Yani diyor ki tam sayıların karesini al.
Karelerini aldığın zaman B çıkmış olsun. Mesela tam kare alacağız ya. Yani bir şeyin karesini almak her zaman pozitif sonuç verir. Doğru mu? Ben 0'ın karesini alsam 0 çıkar. 1'in karesini alsam 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16 diye devam eder. Hocam eksileri atladınız. Bakın eksi 1'in karesi ne? 1. Bak var mı? Var. Eksi 2'nin karesi 4 var mı? Var. Eksi 3'ün karesi var mı? Var. 9. Bu şekilde arkadaşlar nereye kadar gidiyor? Sonsuza kadar gitmiş oluyor. Böyle kapıyorum. Tamam. C'ye bakacak olursak hocam demiş 2n eksi 1. N elemanıdır. Gene ne? Tam sayı. Arkadaşlar ben size derste demiştim ki 2k olursa çift, 2k artı 1 olursa tek sayılar aklıma gelecek. Bu aynısı arkadaşlar eksi 1. Mesela 1 çıkarsak da tek sayı olduğu aklımıza gelecek. Tamam mı? Bunu hatırlattım. O zaman ben burada değer vereceğim ya arkadaşlar. Ne verebilirim? Bakın. Bir kere eksi sonsuzluğa veririm. Gelir. Doğru mu? <coughs> Pardon. Hocam mesela eksi 3 verdim. 2 çarpı bakın 2 çarpı eksi 3 eksi 1. Ne olur? Eksi 6 eksi 7 olur. Bakın. Eksi 7. Hocam eksi 2 verdim. Eksi 4 eksi 5 bakın. Yazıyorum bu şekilde gördüğünüz gibi. Bla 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 mesela. Hocam işte 0 verdim. 2 çarpı 0 eksi 1. Buradan eksi 1 geldi. Bakın. Hocam 1 verdim. 2 çarpı 1. 1 geldi. Hocam 2 verdim. 2 kere 2 4. 1 çıkar 3. Bakın gördüğünüz gibi 1, 3, 5 değil mi? Bu şekilde sonsuza kadar gitmiş oluyor. Tamam. Mevzumuz bu. Liste yöntemi. Geldik boş kümeye. Boş küme arkadaşlar adı üstünde hiç elemanı olmayan küme denir. Ne demiş? Şöyle gösteriyoruz ya da bakın kümenin içinde bir eleman görüyor musun? Burada yok. Bu şekilde de gösterilir. Şöyle olursa demiş bakın bu boş küme değil. Çünkü bakın parantezin içinde şu parantez boş ya. Bu gelmiş. Yani boş kümenin kendisi gelmiş. O yüzden bu boş küme değildir. Elemanı boş küme olan bir elemanlı kümedir bu. Peki boş küme demiş. Mesela şu soruya bakalım. Hangisi boş kümedir? Tamam bulalım. Kalemimi şöyle aldım. Hocam ilk önce A kümesini bir yazalım mı? Şimdi A kümesi ne demiş? Hocam x öyle ki x eksi 3'ten küçük olacak. Yani eksi 4 eksi 5 değil mi? Böyle gidecek. Ama x elemanıdır z artı demiş arkadaşlar. Şu artıyı gördünüz mü? Yani pozitif tam sayı olacak. Eksi 3'ten küçük pozitif tam sayı var mı? Hayır hocam. Eksi 3'ten ne var? Eksi 4 var. Gene eksili sayılar var. O zaman A kümesi ne olur? Bakın boş küme. Çünkü elemanı yok. Okey. Tamam bunu yazdım. Geldim diğerine. Bakın aynı mantık. Buraya bakacağız şimdi. B'ye.
Hocam B'de dikkat ederseniz bu sefer eksi x var, eksi 10 var. X ne olacak? Tam sayı olacak. Pozitif. Burada da bakın gene pozitif. Eksi x'ler eksi 10 ya, eksiler birbirini götürürse arkadaşlar aslında burada istediği şey şu. Şöyle ben bunu tekrardan düzenleyecek olursam. X işaret yön değiştiriyordu şöyle tersine. 10 x elemandır z artı olmuş oldu. Yani aslında B'yi ben listeleme yazarsam nasıl yazacağım? 10, 11, 12 böyle sonsuza kadar gider. Hocam ben bunu anlayamadım. Gerçel sayılarda aralıklarda yani bu şu an size öğrettiğim konudan sonra tekrardan hatırlatacağım ben bunları ama hani ortaokul bilginiz vardır diye böyle yaptım. Hocam ortaokul bilgimizi hatırlamıyoruz derseniz de şöyle gene düşünülebilir. Hocam X'i ne alıyorum? Pozitif tam sayı alıyorum. Bakın şöyle de düşünebilirsiniz arkadaşlar. X elemanıdır Z artı demek ne demek? Yani diyor ki 1 al, 2 al, 3 al, 4 al. Al. Mesela eksi x küçük eksi 10 demiş. Doğru mu? Doğru. Şimdi ben dikkat ederseniz arkadaşlar burada ne yapacağım? 1 koydum. Eksi 1 oldu değil mi? Şimdi eksi olduğu için. Eksi 10'dan ne olmuş oldu? Küçük mü? Hayır, büyük. Bu sağlamadı. İşte bunu sağlayacak değerler var mı diye mesela geliyorum. Dikkat ederseniz arkadaşlar 10'dan başlıyorum. Mesela bunlar olmuyor gördüğünüz gibi. Şurayı siliyorum. Bir dakika. Şöyle de düşünülebilir. Hocam 10 verdim. Burası eksi 10 oldu. Oldu hocam. 11 verdim. Eksi 11 küçük oldu. Bakın. Eksi 12. Bakın. Eksi 10'dan küçük. Bu verdiğim şeyler x değil mi? Bakın. Bakın x. Gördünüz mü? Ben de bunları yazdım. Mevzumuz bu yani. Peki geldik C'ye. C'yi nasıl yapacağız? X elemanıdır, doğal sayı olacak. 1 ile 2 arası. Arkadaşlar 1 ile 2 arasında doğal sayı var mı? Hayır hocam, yok. Boş küme. Çünkü 1 ile 2 arasında yani 1'den sonra zaten 2 geliyor. Doğru mu? Doğal sayı olarak. Olmaz. He, bu doğal sayı demeseydi şurası rasyonel falan demiş olsaydı işler değişirdi o zaman. Peki geldik buna. İşte şöyle bir altı basamaklı sayının tam bölen çift tam sayılarını demiş. Şimdi tam bölen çift sayı. Şimdi bu küme arkadaşlar sonu ne? 9. Yani bu ne? Tek sayı. Tek sayıyı çift böler mi? Bölmez. O zaman arkadaşlar D de nedir? Boş kümedir. Tamam. Geldik alt kümeye. Arkadaşlar alt kümede dikkat ederseniz biz demiştik ki sınıfta A kümesinin tüm elemanları aynı zamanda B kümesinde de eleman olarak bulunuyorsa A kümesi B'nin alt kümesi demiştik. Şu şekilde hatta görsel göstermiştik değil mi? Böyle A falan demiştik. Buraya B demiştik. Göstermiştik. Gösterimsel olarak bakın şu şekilde gösteriliyor demiştik ya da bakın altı çizgili olarak gösteriliyor demiştik. İki türlü de kabulümüzdür demiştik.
Daha sonrasında şunları konuşmuştuk. Reel sayılar R ile gösteriliyor. Şimdi arkadaşlar şu ne? Doğal sayılar. Pozitif doğal sayılar. Doğru mu? Yani 0 hariç. Bu nedir arkadaşlar? Doğal sayıların alt kümesi. Doğal sayıların alt kümesi nedir? Tam sayılar. Tam sayıların alt kümesi nedir? Rasyonel. Rasyonellerin nedir arkadaşlar? Reel. Yani ben bunu kümesel olarak gösterecek olursam şöyle. Hocam burası ne? Bunu içine alıyor. Bunu içine alan Z. Bunu da içine alan böyle Q. En son bunların hepsini içine alan ne var? R var arkadaşlar. Bu şekilde alt küme olarak gösterebilirim. Mesela bir tane sorum var. Sorumu çözeyim sizle beraber. Aşağıdakilerden hangisi, yani daha doğrusu ifadelerden hangileri ya da kaç tanesi doğrudur şeklinde bir soru var. Dikkat ederseniz. A kümesi verilmiş. Tamam. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar. Boş küme demiş A'nın alt kümesi. Boş küme arkadaşlar her zaman kendisinin alt kümesidir. Bakın A'nın alt boş küme. Şöyle de yazayım. Boş küme. Her kümenin alt kümesidir. Tamam mı? Çünkü her kümede vardır boş küme. O zaman bu doğru. Tamam. Sonra 1, 2, 5, 4 ve 5 verilmiş. Bakın elemanları bunu almış, bunu almış, bunu almış, bunu almış. Tamam. Bu bir alt küme mi? Evet hocam, bu da alt küme. Sonuçta elemanlardan bazılarını alıyorum. A'dan daha küçük kalıyor. O zaman alt küme. Güzel. Burada 1'i almış. Dikkat edin. Tamam. 4 ve 5'i almış. Yani tamam. Hocam bunları almış. Bu oluşan küme A'nın alt kümesi mi? Evet hocam. Çünkü daha küçük içeride kalmış. Geldik diğer ikisine. Bakın burada 5 var. 1, 2, 3 var. Alt küme değil demiş. Bakın şöyle. Bu alt küme değil demiş şu şekilde. Hayır hocam, bu yanlış. Alt kümedir. Alt kümedir. Tamam mı? Çünkü iki tane eleman var. Bu iki eleman oluşturduğu küme A'dan daha küçük içinde kalıyor. Sonra 1, 2, 3 alt küme. Hayır. Bakın bu alt küme olması için arkadaşlar şurada bir tane daha parantez olmalıydı. O zaman bu da yanlış. Demek ki cevap 3 olmuş oldu. Kesişim işlemi ve birleşim işlemini de görelim hemen. Bu da şudur arkadaşlar. A ve B iki tane küme var. A ve B kümelerin tüm ortak elemanlarının oluşturduğu kümeye A kesişim B denir. Ve şu şekilde gösterilir bakın. A ters U şu şekilde de gösterebilirsiniz. Bu şu demek. X hem A'nın elemanı olacak ve X B'nin elemanı olacak. İkisinin de elemanı. Yani şöyle düşün. A, B her ikisinin de olduğu kısım şurası. Yani burası A kesişim B olmuş oldu. Mesela bakın burada A'yı ben listeleme yöntemiyle yazacak olayım. Sonra B'yi de yazayım. Sonra kesişimine bakalım. Yani aynı elemanlar var mı yok mu? Tamam mı?
Peki bakıyorum. A 1'den büyük, 4'ten küçük, X elemanıdır tam sayı demiş. O halde 1'den büyük ne var? 2 var. 3 var. 4'ten küçük olduğu için artık kapayabilirim. Tam sayı demiş. B tek rakamlar demiş. Tek rakam dediğimiz arkadaşlar 0'dan 9'a kadar olan rakamlardan sadece tekleri alacağız. Yani 1, 3, 5, 7, bir de 9 mu? Evet. Bunları yazdım. Şimdi A kesişim B demek arkadaşlar. A ve B'de olacak. A ve B'de olan bir şey görüyor musun? Evet hocam 3. Demek ki sadece ne var? 3 var. Demek ki cevabım buymuş. Tamam. Birleşim işlemine baktığımız zaman arkadaşlar A birleşim B gördüğünüz gibi şu şekilde gösteriliyor. A ile B'nin tüm elemanlarının oluşturduğu küme. Yani X A'nın elemanı veya diyor X B'nin elemanı. Yani ikisinin birden elemanı olmasına gerek yok. Bir tanesinde bulunsa yeter. Yani şu demek. A ve B dedik ya. Burada olabilir. Burada olabilir. Burada olabilir. Hepsini alıyorum. A birleşim B diyorum. Bakın mesela şu soru. A'yı gene ve B'yi vermiş. S A birleşim B'yi sormuş bu sefer. Tamam mı? Devam hocam. Bakalım birleşimi nasıl yapacağız hemen. Şimdi burada dikkat ederseniz arkadaşlar mutlak değer verilmiş. X elemanıdır doğal sayı. Yani ben X'e doğal sayı yazdığım zaman şu çıkan sonuç 5'ten küçük olacak diyor. Tamam mı? Peki ne yazabilirim ben? Hemen A şöyle yazıyorum. Hocam sıfırdan başlıyorum. 0 versem şuraya. Hatta şöyle göstereyim. X eksi 2 küçük eşit 5. Hocam 0 verdim. Ne oldu? Eksi 2. Küçük mü 5? Evet hocam. Çünkü 2 5'ten küçüktür. Doğru. Demek ki 0 oluyor. Hocam aynı mantıktan x eksi 2 bakın. Şöyle bir iki tane gösterme. 1 verdim x'e. Burası ne oldu arkadaşlar? Eksi 1 mutlak değer. Yani 1 çıktı. 5'ten küçük. Demek ki oluyor. He, o zaman hocam 0 ver, 1 ver, 2 ver. Doğru mu? Bu sayıları veriyorum. 3 versem de, 4 versem de, 5, bak 5 eksi 2 3. 6 eksi 2 4. 7 verdim hocam. 7 eksi 2 5. 8 verdim bakın. 8 eksi 2 mesela değil mi? 8 eksi 2 ne yapar? 6. 6 5'ten küçük müdür? Hayır. O zaman artık burada duruyorum arkadaşlar. Tamam mı? Bunu mutlak değerde zaten öğreneceğiz ama ortaokuldan biliyorsanız bunu normalde şöyle daha kısa yoldan yapabiliriz. Hocam x eksi 2 küçük eşit 5 büyük eşit eksi 5 deyip şu şekilde yapabiliyoruz ama onlarla şu an aklınızı ben karıştırmayayım. Şunu yapalım.
B'yi de bulalım. B zaten bir basamaklı pozitif çift sayı. Ya bu çok kolay. Bir basamaklı olacak. Pozitif çift sayı olmuş olacak. Şimdi 0 yazacaktım ama pozitif dediği için 0 yazmayacağım. 2'den başlıyorum. 2, 4, 6, 8. Hocam 10 yazdım. Hayır. Neden? Çünkü pozitif bir basamaklı demiş. Bakın burada da bir basamak var. 10 yazarsam da ne olur arkadaşlar? 2 basamak olur. Demek ki bunlar. Şimdi A birleşim B demek arkadaşlar şu demek. A veya B'de olan bütün elemanları yazıyorum. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hocam hepsini yazdım mı? Hayır, bak B'de bir tane 8 var. Ama A'da yok, olsun, fark etmez. Hepsini yazdım. O zaman buradan ne geldi arkadaşlar? A birleşim B bu küme geldi. Bana neyi soruyordu? Eleman sayısı. Yani A birleşim B'nin eleman sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olmuş oldu. Tamam. Geldik tümleme işlemine. Bir tane evrensel kümem var. Tamam mı? Mesela şöyle bir evrensel kümem var. Hocam burada da bir tane A var. Evrensel kümemize biz E diyelim. Hocam şu A'nın dışındaki kısımlar, tamam mı? Şuralar benim tümleyelim oluyor. Yani A'nın dışındaki elemanlar. Tamam mı? Mevzu bu. Peki. Okuyalım. E evrensel küme. A E'nin alt kümesi, yani içinde, biraz önce gösterdiğim gibi içinde olacak. E kümesinin elemanı olup A kümesinde bulunmayan. Dedim ya hani şöyle bir şey var dedim. E, A var alt küme. Diyor ki A'da bulunmayacak, E'de bulunacak. Yani şu taradığım yerde olacak diyor. Tamam. Biz buna ne diyormuşuz? Tümleyen diyormuşuz. Şöyle A tümleyen ya da şu şekilde gösterilir. Biz genelde bunu kullanacağız. Göstermiş olalım. Mesela şurada bir soru var. Soru üzerinde hem daha anlaşılır olması açısından soru üzerinden göstereyim. Bakın evrensel kümemi vermiş. Hatta bakın böyle kolaylık olsun diye E'yi çizdim. Bakın 0, 1, 2 var, 3 var, 4 var, 5 var, 6 var. Bu sayılar var gördüğünüz gibi. Diyor ki A tek sayı olacak. Tamam. B çift sayı olacak. C de asal olacak. Şimdi ben bunları arkadaşlar yazmak istesem burayı sileyim. İlk önce ben bunları bir yazayım. Hocam A eşittir. Bakın yazıyorum A'yı ilk önce, değil mi? Ben burada bir kere A'yı yazmam lazım. X tek sayı diyor. Bakıyorum bak. Evrensel kümeyi inceliyorum. Yani E'yi. Burada tek sayı olan sayılar 1, 3, 5 yazdım hocam. B'yi yazıyorum. Gene E'ye bakıyorum buraya. Çift olan sayılar 0, 2, 4, 6. Bunu da yazdım. C, X asal diyor. E'ye bakıyorum. Asal olan sayıları yazıyorum. 2 var, 3 var, 5 var hocam. Tamam. Şimdi diyor ki A'nın tümleyenini yaz.
Şu kümeye bakacağım arkadaşlar. A'da olmayanlar. 0. 1 A'da var, o zaman geç. 2. 3 A'da var, o zaman geç. 4. 5 A'da var, geç. 6. Bakın A'nın tümleyeni yazmış olduk. Gördünüz mü? Aynı şekilde B'nin tümleyeni yazalım. Hocam 0 var, geç. 1 var. 2 olduğu için geçiyorum. 3. 5. Başka var mı? 6 geçtiği için hocam ne yapacağım? 5'te duracağım. Ve şu şekilde kapayacağım. Bak gördünüz mü? C'nin tümleyene bakalım. 2, 3 ve 5 hariç sayıları yazacağız. Yani 0, 1, 4, bir de ne var? 6 var. Gördünüz mü? Bu şekilde. Yani bir kümede olan yazdım ya, tümleyeninde sorarsa o kümenin içinde olmayan diğer elemanları yazmak. Tamam mı? Yani bu kadar basitmiş ya. Doğru bir şey değil. Onu demek istiyorum. Fark işleminde anlatalım. A ve B gene iki kümemiz var. A kümesinde olup B kümesinde olmayan. Şöyle A eksi B şeklinde ya da A fark B şu şekilde de gösterilebiliyor arkadaşlar. Bu şu demek. X elemanı A olacak ama B'nin elemanı olmayacak. Yani ne demek biliyor musun aslında? Şöyle bir evrensel kümem vardı ya. Şimdi mesela A var. Tamam mı? Bir de B var. Okey. Mevzu şu. A'nın B'den farkı demek arkadaşlar sadece bakın. Hatta şöyle göstersem daha iyi olur. A, B. A fark B yani şu demek arkadaşlar. Sadece A'da olacak. Yani B'nin sınırlarına gelmeyecek. Mesela soru üzerinde göstereyim, anlaşılır olsun. <coughs> Pardon. A'yı zaten listeleme yöntemiyle vermiş. Ben B'yi listeleme yöntemiyle yazalım. X bir basamaklı asal sayı ne var? 2, 3, 5 mi var? Ha, bir de 7 var asal sayı dediği için. Sorry, şu 7'yi de yazalım. Tamam arkadaşlar, bunu da yazmış olduk. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu yazdım. Diyor ki A fark B. İlk önce bunu bulalım. Ya da ben bizdeki manasıyla şu şekilde gösterelim. A fark B. A'da olacak ama B'de olmayacak. Mesela 1 A'da var. 2 B'de olduğu için geçiyorum. 3 geçiyorum. 4 6 7'yi geçiyorum. 8. Gördünüz mü? Yani sadece A'da olacak. Gördünüz mü mevzuyu? B fark A bu sefer sadece B'de olacak. Mesela burada 2 var. 3 var. Hocam 5. 5 sadece B'de var. <coughs> Pardon. Tamam, bunu da yazdım 5'i. Başka ne var arkadaşlar? 7, 7 A'da olduğu için yazmıyorum. O halde B fark A otomatikmen sadece ne olmuş oluyor? 5 olmuş oluyor. Bazı arkadaşlar şöyle düşünebilir. Hocam bunu bir kümeyle de gösterir misin falan. Tamam, hadi gösterelim. Ayıp olmasın. Normalde ortaokuldan genelde bu şekilde gösteriyorlar ama biz hani Gösterelim hadi, tamam, okey. A'yı 1, 2, 3, 4, 5. İlk önce arkadaşlar ortakları yazalım. Bakın 2 ikisinde de var. Hem A kesişim B'yi yani. 3 başka. Hocam başka var mı? Bir de ne var? 7 mi var? Ortak olarak. Tamam. Hocam burada ne var? 5 var. Burada ne var? Bakın 1, 4. Kalan elemanları yazıyorum. Bu da 8. Gördünüz mü? A fark B. Yani hatta onu şöyle göstereyim. Sarıyla. Şöyle biraz daha büyütelim. Şu kısmı görüyor musunuz? Bakın. Burası. Şu kısım. A fark B. Gördünüz mü? Aynı mantıktan gençler. Onu da maviyle gösterelim. Şu kısım. Burası da ne olmuş oldu? B fark A olmuş oldu. Mevzunun anlaşıldığını düşünüyorum gençler. Zaten konumuz da bitmiş. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Tamam.